Türkler de 2. Dünya Savaşı'na katılsaydı. Tarih Yunanistan düşürüldükten hemen sonra. Oğlum şimdi biz gittik Yugoslavya'yı aldık Almanların yardımıyla, Yunanistan'ı aldık. Yetmedi Mısır'da, Somaliland'da başarılar yaşadık. Şimdi Anadolu topraklarını alsak ne güzel olur. Türkiye, eller yukarı. Ulan sen kimsin de Edirne'ye giriyorsun? Ordular, ilk hedefiniz Edirne'dir. İleri! İşte şimdi nane yedik. Almanya. Türkiye bana bayağı bir saldırdı, yardım et. Hayır oğlum, ben senin yardımcın mıyım? Ne alaka? İş başa düştü desene. Bunu sen istedin. Ben Yunanistan isyan çıkarıyorum lan. Sen kimsin de bana elimizden bağımsızlığımızı alıyorsun? Vallahi biz de isyan çıkarıyoruz. Ne Boşnaklar, ne Hırvatlar, ne de Sırplar bir İtalyan bayrağının altında yaşayamaz. Hey. Sovyetler. Gel beraber Nazilere saldıralım. Tamam. Hey Almanya, beraber Sovyetleri halletmeliyiz. Tamam iyi. Al, oldu mu senin? Oldu ama Balkan cephelerinden ve Anadolu'dan çok kötü geliyorlar. Fransa olarak bağımsızlığımızı ilan etmiş bulunmaktayız. Ben de Amerika geldim İtalya'nın güneyinden. Ya yine kaybettik ya. İtalya, eğer bir gün 3. Dünya Savaşı çıkarsa seni çok pis döveceğim oğlum. Tamam. Yeni dünya sınırlarını çizelim. Vallahi bana güzel toprak vermezseniz hepinizi öldürürüm ha. Ve yeni dünya sınırları. Türkiye, Balkan Devletleri, Almanya, Fransa ve İngiltere, Sovyetler, İskandinavya, İspanya ve Portekiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın.